yirmi yedinci denemenin birinci sorusundayız arkadaşlar. Fizik biliminin temeli doğa olaylarını merak etmesine dayanır. Gözlemlerin deneyle tamamlanmasını takip eden süreçte bilimsel buluşlar ortaya çıkmış, bilimsel buluşlar gelişerek günümüzdeki teknolojinin oluşumunu sağlamıştır. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisi fizik biliminin ilgi alanı içinde değildir? Otomobil servislerinde hava araçları havaya kaldıran hidrolik liftler doğrudur. Ta- telefonlardaki hafıza kartları, evet arkadaşlar, katal fiziğine girer. Mitoz ve mayoz bölünmeyle çoğalma, bu arkadaşlar biyolojiye girer. Bahçe işlerinde kullanılan el arabaları, evet kaldıraçlar bu şekilde girer. Manyetik rezonans görüntülenme cihazı, bu da elektromanyetizmaya girer arkadaşlar. Cevabım C seçeneği. Mitoz ve mayoz bölünmeyle çoğalmadır. yirmi yedinci deneme ikinci soru. Elektrik kontağı ülkemizde en çok rastlanan yaygın yangın sebepleri arasında yer alıyor. Yalnızca eski tesisatlarda görüleceği düşünülürse de yeni ve güçlendirilmiş elektrik tesisatlarında ani voltaj değişimlerine bağlı olarak görülebilmektedir. Elektrik kontağı dakikalar içinde büyük yangınlara sebep olabilir. Elektrik tesisatını bağlı olan elektrik cihazları kullanılmaz hale getirir. Doğru önlemler alarak bu risklerin önüne geçmek mümkündür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi elektrik kontağından kaynaklı yangınları engellemek için alınacak önlemlerden biri değildir? Evde topraklı priz kullanmak. Evet arkadaşlar, böylece ani voltaj değişimlerinde de akım fazlalığında direkt topraklayabilir. Kablonun ezik olmamasına dikkat etmek. Evet arkadaşlar, kısa devre yapabilir ya da bir şekilde başka bir iletkenle temas edip kısa devre yapabilir. Bir prize birden fazla fiş takmak, bu mantıksızdır arkadaşlar. Bu alınacak önlemlerden biri değildir. Prizlere metal ve benzeri maddeler sokmamak. Bu da doğrudur arkadaşlar. Kullanılan elektrik cihazlarının fişlerini prizden çıkartmak. Bu da doğrudur arkadaşlar. Ki aniden bir voltaj yükselmesinde bu cihazlarda zarar görmesin. Doğru cevabım C seçeneğidir arkadaşlar. Prize birden fazla fiş takmak. yirmi yedinci denemenin üçüncü sorusu. Bir öğrenci grubu okullarında düzenlenen bilim yarışmasının aşağıdaki afişini gördükten sonra yarışma görevleri için hangi ölçüm aletlerini kullanmaları gerektiğini araştırmaya başlamıştır. Buna göre öğrencilerin bu görevler için kullanması gereken aletlerin görevlerle doğru eşleştirmesi aşağıdakilerden hangisi gibidir? Birinci görev deniz seviyesindeki açık hava basıncını ölçmekmiş. Bunu arkadaşlar barometre ölçer. Batimetre, altimetre ve manometreyi eledim. İkinci görev deodorant şişesindeki gaz basıncını ölçmek. Bunda kapalı gazdaki basınçlar arkadaşlar manometre ölçer. E seçeneğini de eledim. Diğerlerini de inceleyelim. Okulumuzun deniz seviyesinden yüksekliğini ölçmek. Altimetre kullanılır arkadaşlar. Uçaklarda da vardır bu. Dördüncü görevde okulumuzun yakınında gölün en derin noktasının göl yüzeyinden derinliğini ölçmek. Bunun için de batimetre kullanılır arkadaşlar. Doğru cevabım D seçeneği. Barometre, manometre, altimetre ve batimetredir sırasıyla. yirmi yedinci denemenin dördüncü sorusu. Düşey kesite şekilde gösterilen sürtünmesiz rayın K noktasından bir oyuncak araba ilk hızsız olarak serbest bırakılıyor. Noktasal kabul edilen oyuncak araba K L M N P yolu boyunca hareket ettiğine göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bakalım arkadaşlar.
K'dan gelen araç ilk hızsız serbest bırakılmış L, M, N ve P noktalarından geçiyor. Şu şekilde bir yol alıyor. Oyuncak arabanın M noktasındaki kinetik enerjisi N noktasındaki kinetik enerjisinden büyüktür. M noktasındaki kinetik enerjisine bakalım arkadaşlar. Buradaki potansiyel enerjisi burada tamamen hıza dönüşüyor. Burada tekrar bir potansiyel enerji kazanıyor. Buradaki potansiyel enerjisi maksimum. Kinetik enerjisi daha azdır. Şu seviyededir. Yani şu seviyede kazandığı kinetik enerjisine eşittir. Oyuncak arabanın M noktasındaki kinetik enerjisi N noktasındaki kinetik enerjisinden büyüktür. Doğrudur arkadaşlar bu öncülüm. L ve P noktalarında oyuncak arabaların hızları eşittir. L ve P noktalarına bakıyorum arkadaşlar. Hızlar eşittir. Neden? Çünkü ray sürtünmesizdir. Hangi hızla çıktıysa L noktasından P noktasında da aynı şekilde devam edecek. Oyuncak arabanın K noktasındaki mekanik enerjisi L noktasındaki mekanik enerjisinden büyüktür. Sürtünme olmadığı için arkadaşlar kinetik enerji ve potansiyel enerjinin büyüklükleri sürekli birbirine değişecek ama toplam mekanik enerji aynı kalacak arkadaşlar. Üçüncü öncülüm yanlış. Dolayısıyla cevabım D seçeneği bir ve ikidir. yirmi yedinci denemenin beşinci sorusu. Birbirine homojen olarak karışabilen K ve L sıvıları ısıtıcıya yatıtılmış bir kapta karıştırılıyor. K sıvısının ilk sıcaklığı L sıvısının ilk sıcaklığından büyük olduğuna göre yargılarından hangileri doğru olabilir diye sormuş. Birinci öncülü okuyalım. K sıvısının ısısı L sıvısının ısısından büyüktür. Tek başına bir cismin ısısından bahsedemeyiz. Birinci öncülü eledik. K ve L sıvıların sıcaklık değişimleri eşittir. Bu doğru olabilir arkadaşlar. Bana doğru olabilir diye sormuş. Isıl denge sıcaklığı L sıvısının ilk sıcaklığı kadardır. Her yeterince büyük kütlede L sıvısı alırsam ve yeterince çok küçük kütlede K sıvısı alırsam ısıl denge sıcaklığı L sıvısının ilk sıcaklığı kadar olabilir arkadaşlar. Doğru olabilir diye sorduğu için iki ve üçü doğru olabilir olarak kabul ediyorum. Doğru cevabım D seçeneği iki ve üç arkadaşlar. yirmi yedinci denemenin altıncı sorusu. Birbirine karışmayan aynı sıcaklıkta ve eşit hacimli X, Y, Z sıvılarının bulunduğu bir kabın içerisine eşit hacimli K, L, M cisimleri yavaşça bırakıldığında denge durumları şekildeki gibidir. Buna göre hangisi yanlıştır diye sormuş. Sıvıların öz kütleleri arasında D, D Z büyüktür, D Y büyüktür, D X ilişkisi vardır. Vardır arkadaşlar. En ağır olan aşağı çökmüş. Zaten sıvılar birbirine karışmıyor. Cisimlerin öz kütleleri arasında D M büyüktür, D L büyüktür, D K ilişkisi vardır. Vardır arkadaşlar. İçinde bulundukları sıvının içinde askıda kalmış ve sıvıların öz kütleleriyle eşit olabilir. Dolayısıyla sıvıların öz kütle sıralamasıyla aynı olacak. Cisimleri etkeden basınç kuvvetlerinin bileşkeleri arasında F M büyüktür, F L büyüktür, F K ilişkisi vardır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Basınç kuvvetlerine baktığım zaman ne yapacak? Eşit hacimli demiş. Eşit hacimli ve batan D sıvı G'den gelecek arkadaşlar. K cismi sıvıdan alınırsa kap K cismin ağırlığı kadar hafifler diyor. K cismini kaptan alırsam eğer cisim K cisminin ağırlığı kadar hafifler. Doğrudur.
X, Y sıvıları homojen olarak karıştırırsa L cismi askıda kalır. Hayır arkadaşlar, X, Y karıştırılırsa ne yapacak? Batacak. Çünkü X'in yoğunluğu az, Y'nin yoğunluğu fazla. Karıştırıldığı zaman X'in arasına bir değer alacak ve L'nin öz kütlesi fazla gelecek. Batacak arkadaşlar. Yanlış olan seçeneğim. Doğru olan şıkkım E seçeneği. yirmi yedinci denemenin yedinci sorusu. Doğrusal bir yörüngede hareket eden aracın hızı zamana, hızının zamana bağlı değişimi tabloda verilmiştir. Aracın hızının değiştiği zaman aralıklarında ivmesi sabit olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. İnceleyelim. iki, dört, sıfır, iki, dört ve altı saniyede incelemişiz. Hız dört santim, dört metre bölü saniye, dört metre bölü saniye, sekiz ve sekiz metre bölü saniye. sıfır iki saniye arasında aracın yer değiştirmesi sekiz metredir. sıfır iki saniyeye baktığımız zaman arkadaşlar dört metre bölü saniye ile hareket ediyor. dört metre bölü saniye ile hareketine başlamış. Yani ilk hızı sıfırdan başlamamış. dört çarpı ikiden evet arkadaşlar sekiz metredir. Aracın iki dört saniye arasındaki ortalama hızı dört altı saniye arasındaki ortalama hızından küçüktür. iki dört arasındakine bakalım arkadaşlar. Ortalama hızı sekiz, e, ortalama hızı baktığımız zaman ne yapacağız? sekiz artı dört bölü ikiden on iki bölü ikiden altı metre bölü saniye. dört altı arasına baktığımız zaman sekiz artı sekiz bölü ikiden on altı metre bölü saniye. altı metre bölü saniye, on altı metre bölü saniye. O yüzden iki dört saniye arasındaki ortalama hızı dört altı saniye arasındaki ortalama hızından küçük gelir. Araç sıfır iki saniye arasında durmuştur. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey olmamıştır. Cevabım D bir ve ikidir arkadaşlar.